Çılgın Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlere Live for Speed'de B M W E otuz yamasını göstereceğim arkadaşlar. Çakal kasa modunu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir pite gidelim, size modu daha iyi göstereyim arkadaşlar. Şu cam yamalarını ben kendim yaptım. Siz Rams bana indirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, başka isterseniz bir tur atalım şöyle. İlerliyoruz arkadaşlar. Lambaları, göstergesi, her şey çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Sinyal lambaları da çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Size modu tavsiye ederim. E, bu arada aşağıda indirme linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. E, bu arada de kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın bu videoya.
Like arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda daha da iyi videolar göstereceğim. Evet. Diğer videoda Volkswagen Scirocco modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Minecraft'tan da ev nasıl yapılır videoları, onları da göstereceğim arkadaşlar. Ama abone olursanız, bir de like atarsanız daha da çok ve daha da güzel videolar gelecek. <coughs> İlerliyoruz arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim ben. Merak etmeyin. Yani yapanın eline sağlık diyorum. Çok güzel bir mod.
İlerliyoruz. Arkadaşlar eğer yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da beğenin arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.